Dünyanın en büyük 5 telefon markası. Kim bunlar? Samsung, Huawei, Apple, Xiaomi ve Oppo. Saydığım bu isimler arasında en genç olanı ise Xiaomi. 10 sene önce 2010'da kurulmuş ve bu kadar kısa sürede önemli başarıları imza atmış güçlü bir marka haline dönüşmüş. Peki Xiaomi'yi ne kadar yakından tanıyoruz? Bu video kapsamında şirketin bilinmeyen özelliklerinden bahsedeceğim ama gerçekten bilinmeyen özellikleri. Akıllı telefon dünyasında tüm üreticiler, bakın altını çiziyorum, tüm üreticiler Qualcomm'la işbirliği içerisinde. Bir başka ifadeyle önemli bir kısmı Qualcomm'a muhtaç durumda. Android telefonları için en iyi işlemcileri Qualcomm geliştirdiği gibi şirketin modern ve iletişim teknolojileri Apple'da dahil olmak üzere bütün firmalar tarafından kullanılıyor. İşte bu noktada çok önemli bir detay bulunuyor. Sıkı durun arkadaşlar. Qualcomm, Xiaomi'nin ortakları arasında. Bakın bugün Qualcomm dendiği zaman bütün Android üreticilerine yakın durmaya çalışan bir markadan bahsediyoruz. Oppo yeni bir telefon duyuracağı zaman Qualcomm'un CEO'su Cristiano Amon sahneye çıkıyor ve Oppo ile birlikte duygu ve düşüncelerini paylaşıyor. Xiaomi bir telefon duyuracağı zaman hakeza benzer şekilde. Sony, LG ya da HTC bir telefon duyuracağı zaman keza yine Qualcomm'un CEO'sunu zaman zaman sahnede ya da zaman zaman da video konferans yoluyla tanıtıma, etkinliğe katılar gerek kullanılan Qualcomm teknolojisi gerekse de işbirliği hakkında mesajlar verdiğini biliyoruz. Ama Qualcomm ve Xiaomi arasındaki yakınlık diğer tüm markalarla olan yakınlıktan daha farklı çünkü artık aralarında bir organik bağ durumu söz konusu. Niye böyle söylüyorum? Çünkü bütün Android üreticilerini işlemci sağlayan Qualcomm Xiaomi'den hisse almış durumda. Qualcomm'un yaptığı iki ayrı yatırım var. Gerçekten çok ilginç çünkü Qualcomm'un Xiaomi'ye yaptığı ilk yatırım 2011'de. Yani Xiaomi henüz 1 yaşındayken. Rüştünü ispatlamış, başarı kazanmış bir şirkete güvenli liman olarak pek çok yatırımcı girmek isteyebilir. Ancak yeni kurulmuş, geleceği henüz belli olmayan bir girişimi tanımak, vizyonunu doğru teşhis ederek ona yatırım yapmak herkesin harcı değil. O dönemde Qualcomm'un ana yatırım amacı geliştirdiği yeni nesil işlemciler için cihaz seviyesinde işbirliği yapacağı bir partner bulmaktı. Ve bu doğrultuda yakın çalışacağı şirket olarak dönemin yeni markası Xiaomi'den yana tercihte bulunmuşlar. Qualcomm 2011'de birkaç yatırımcı ile birlikte Xiaomi'ye 90 milyon dolarlık kaynak sağlamış. Ki o dönem Xiaomi'nin piyasa değerlemesi ise aşağı yukarı 1 milyar dolar seviyesindeymiş. Qualcomm'un yaptığı ikinci yatırım ise Xiaomi'nin borsaya açılma sürecinde karşımıza çıkıyor. Ortaya çıkan bir takım ticari dokümanlara göre Qualcomm Xiaomi'nin borsaya açılma sürecine 100 milyon dolarlık hisse satın almış. Burada şöyle bir parantez açmak gerekiyor sevgili dostlar. Xiaomi'nin halka arz konusunda Şangay borsası yerine Hong Kong borsasını tercih etmesinin önemli nedenleri var. Bugün Şangay Borsası da olabilirdi ama Hong Kong Batı dünyasında merkezindeki finans merkezlerinden birisi olduğu için Xiaomi Amerikalı ve diğer tüm yatırımcıların ilgisini çekebilmek ve bu bağlamda daha fazla yatırım alabilmek adına halka arz konusundaki tercihini Hong Kong'dan yana yapıyor. Steve Jobs'un çok önemli bir açıklaması var. Ben daha önce Dolanım Haber'de yaptığım Apple otomobili videosunda bundan bahsetmiştim. Döneminde Steve Jobs diyor ki eğer daha fazla zamanım ve daha fazla enerjim olsaydım otomobil yapmak ve otomotiv endüstrisini değiştirmek isterdim. Aslında benzer hedeflere Xiaomi'nin de Xiaomi'nin kurucusu Lei da sahip olduğunu söyleyebilirim. Başta giyim kuşamı olmak üzere belli benzerlikleriyle Çin'in Steve Jobs'u olarak anılan Lei Jun aynı Steve Jobs gibi otomobil dünyasına adım atmak istiyor. Önce nedenine bakalım. Sonra nasıl yapacağını anlatacağım. Dünyanın en büyük 5 otomobil markasının 2019 geliri 1 trilyon doların üzerinde. Dolayısıyla otomobil pazarının toplam büyüklüğü akıllı telefon dünyasının en az 2 katı ya da daha fazlası gibi görünüyor. Yalnız daha da önemli olan otomotiv endüstrisinin tarihi bir kırılmanın yeşiline gelmiş olması. Bahsettiğim kırılma elektrikli ve otonom giden araçlar. Geleneksel alışılagelmiş gelmiş 100 yıllık otomobil teknolojilerinde yeni bir oyuncunun Almanlar, Japonlar ya da Amerikalılarla mücadele etmesi pek mümkün değil. Ama yeni dönemin kabul görmüş kesin bir lideri bulunmuyor. Tesla'nın öncü olması ve geliştirdiği teknolojiler önemli olmakla birlikte otomotiv 2.0 olarak andığım bu alan çok önemli gelişmelere gebe ve en kritik parça olan batarya konusunda Çinlilerin değerli maden avantajı, Çinli markaları bu yönde teşvik eden avantajı kılabilecek özelliklerden birisi gibi görünüyor. İşte tüm bunların dışında şu an bir sürpriz bir adım atıyor ve Çinli otomobil girişimi olan Xpeng'in stratejik ortağı olarak ciddi bir yatırım yapıyor. 2014'te kurulan Xpeng'in hali hazırda bir modeli satılmakla birlikte çok yakında yaygın satışa başlanacak ikinci bir modeli de bulunuyor. Şu an yollarda giden Xpeng G3 isimli elektrikli SUV aracın menzili versiyonuna göre 500 km ve üzerine çıkabiliyor. Sürüşe yardım teknolojileri de barındıran araçla ilgili olarak Tesla ve Xpeng karşı karşıya gelmişti. Nedeni ise bilgi casusluydu. Xpeng'de işe başlayan Çinli bir mühendisin daha önceki işvereni olan Tesla'dan ayrılmadan önce otopilot teknolojisinin kaynak kodlarını kişisel iCloud hesabına yüklediği anlaşılmış. Çalışan da bunu kabul etmek zorunda kalmıştı. Geçtiğimiz Mart ayında bu kişinin Xpeng ile ilişiği kesilirken Xpeng yaptığı detaylı araştırmada Tesla teknolojisinin kendi araçlarında kullanılmadığını duyurmuştu. Seviye 3 otonom sürüş özelliklerine sahip olan aracın tasarım ve özellikleri epey iddialı görünüyor. LR adı verilen long range yani uzun mesafe versiyonunun tam şarj ile 650 km gidebileceği açıklandı. Konumuza yani Xiaomi'nin neden otomobil dünyasına girmek istediği hususuna dönecek olursam eğer az önce bahsettiğim büyük kırılma kapsamında Xiaomi otomobil dünyasına pay kapmak istiyor çünkü hem otomobil satışı önemli hem de aynı zamanda otomobiller artık yavaş yavaş otonom sürüşe doğru gittiği için bir mobil aracı olarak yani bizi A noktasından B noktasına götürecek araçlar olarak otomobiller hayatımızdaki yerini koruyacak. Ama biz araçlarken araçta kendi kendisine gidebildiğine göre biz seyahat esnasında herhangi bir başka şeyle ilgilenebilecek zaman daha değerli şekilde kullanabileceğiz. Bu esnada Xiaomi hem kendi markasını taşıyan otomobiller sunmak istiyor hem de o otomobil kendi kendine giderken içerisindeki sürücü ya da aracın sahibi olan kişi ve yolcuların seyahat esnasında Xiaomi'nin ürünlerini, servislerini ve hizmetlerini kullanmasını istiyor. Zaten bugün pek çok otomobil firması, pek çok teknoloji girişimi de bu soruya yanıt arıyor. Otomobil kendi kendine giderken içerisindeki kişilerin, seyahat eden yolcuların zamanı geçirmesini nasıl şekillendirebiliriz? CES fuarında Dünyanın en büyük teknoloji fuarında Sony'nin yeni nesli bir telefon, televizyon ya da oyun konsolu yerine kendisine ait bir otomobil konsepti göstermesinin ana sebeplerinden birisi de buydu. Araç kendi kendine giderken aracın sahibi olan kişi ve içerideki diğer yolcular Sony'nin teknolojilerini, Sony'nin servisi hizmetlerini kullansınlar. İşte Xiaomi de bu motivasyonla hem kendi markasını taşıyan otomobiller arzu ediyor hem de aynı zamanda tüm otomobillerde o araçlar kendi kendine gitmeye başladıktan sonra Xiaomi teknolojilerinin, Xiaomi ekosistem ürünlerinin, Xiaomi aksesuarlarının, Xiaomi'nin belki de içerik servislerinin yolcular tarafından kullanılmasını arzu ediyor. Bu arada Xiaomi'nin Mi markasını taşıyan otomobili yaptığını düşünelim. Tesla benzeri şekilde kendi mağazaları otomobil satışı gerçekleştirebilir. Bugün otomobil dünyasında Tesla'nın gerçekleştirdiği satış yöntemi rol modeli olarak uygulanmaya çalışıyor. Nedir bu? Örneğin AVM içerisindeki mağazalarda tek bir araç örneği tutup yanındaki konfigüratör yardımıyla aracı satarak adrese teslim etme. Bu arada Xpeng'in iş modeli telefon dünyasının aşina olduğumuz bir yöntemi akıllara getiriyor. Bugün bir otomobil firması olmasına rağmen Xpeng aslında bir otomobil tasarım firması gibi çalışıyor. Araçlarını kendisi dizayn ediyor, teknolojilerini kendisi geliştiriyor ama en azından şimdilik üretimi, sözleşmeli olarak, kontratlı olarak araç üretim gerçekleştirebilecek fabrikalara yaptırıyor. Eğer bugün akıllı telefon dünyasında, hatta sadece akıllı telefon dünyasında da değil, çip teknolojileri ya da tüm teknoloji dünyasını yakından takip ediyorsanız bu formülü biliyorsunuz zaten. Bugün pek çok firma üretim tarafında yüksek adetlerde üretim yapabilecek fabrika yatırımlarına girmek yerine tasarım stüdyosu gibi davranıp ürün ya da teknolojiyi geliştiriyor, üretimini ise bir başka firmaya yaptırıyor. Örneğin Apple tüm cihazlarını kendisi dizayn ediyor. En kritik teknolojileri kendisi geliştiriyor ama üretimi yapmıyor. Foxconn, Pegatron ya da Vistron gibi uzak dolu şirketlerle gerçekleştiriyor bunu. Dolayısıyla Xiaomi tarafından da yakından tanınan, bilinen ve kullanılan bu yöntemin Xpeng tarafından da tercih edilmesi sürpriz değil. Zaten Xiaomi'nin bu firmaya yatırım yapmasındaki temel motivasyonlardan biri de firmanın kullandığı yöntemlerin Xiaomi'nin sahip olduğu yöntem ve metotlarla benzerlik göstermesi. Sevgili dostlar, videonun başında ne söylemiştim? Xiaomi akıllı telefon dünyasındaki en büyük 5 isimden bir tanesi. Ama daha başarılı olduğu bir başka alan daha bulunuyor. Xiaomi dünya televizyon pazarının en önemli isimlerinden bir tanesi ve dünyanın en kalabalık iki ülkesi olan Çin ve Hindistan'ın en çok televizyon satan markası. Hatta şöyle birkaç örnek vereyim. Dünya genelinde televizyon pazarını iki marka yönetiyor. Bunlar Samsung ve LG. Ama Hindistan pazarında Xiaomi'nin pazar payı, bakın Hindistan'daki Xiaomi pazar payı Samsung ve LG'nin toplam pazar payından daha fazla. Şimdi de Xiaomi'nin ana vatanı olan Çin'e bakalım. Geçen yıl ülkede satılan her 5 televizyondan biri Xiaomi yani Mi TV olmuş. Ülkesindeki pazar payı %19.25 seviyesi olan Xiaomi'nin TV'deki başarısını 3 ayaklı stratejiye borçluyum. Bunlar donanım, internet servisleri ve satış kanalları. Xiaomi'nin en çok satış yaptığı TV boyutları 32 inç, 43 inç, 50 inç, 65 inç ve 70 inç. Mi TV kullanıcıları özellikle Çin ve Hindistan'da özel servis ve içeriklere erişebiliyorlar. TV'lerinde kullandığı panelleri Samsung ve diğer firmalardan tedarik eden Xiaomi'nin tasarım ve fonksiyonlar seviyesine çok ciddi harcaması yaptığını söylüyor. Tasarımın önemine sürekli vurgu yapan Xiaomi örneğin 70 inç segmentinde yani premium televizyon pazarından Çin'deki televizyon satışlarının yarısını gerçekleştiriyor. Xiaomi'nin uzun vadeli planına baktığım zaman şunu görüyorum. Telefonlardan sonra televizyonları da tüm dünyaya yaymak istiyorlar. Fakat telefon pazarından farklı olarak televizyonlarda ülkelerin farklı regülasyonları söz konusu. Örneğin Türkiye'de Televizyon pazarına rekabetçi olabilmek için ya çok büyük bir marka olup ciddi yatırım yapmanız gerekiyor ki bu Xiaomi'nin geleneksel iş modeline çok uyan bir yöntem değil ya da Türkiye'de üretim yaptırmak montajını gerçekleştirmeniz gerekiyor ki böyle bir adım atarlar mı bunu zaman gösterecek fakat şimdilik bazı Xiaomi mağazalarında ülkemizdeki bazı Mi store'larda televizyonları demo ürün olarak görebiliyorsunuz fakat yaygın olarak Xiaomi marka Mi TV marka televizyonların Türkiye'de yakın zamanda satılmasın pek mümkün görünmüyor belki karlılığın yüksek olduğu en premium modellerde denenebilir ama alt segmentlerde gerek bahsettiğim regülasyon düzenlemeleri gerekse de yerli markaların ve Korelilerin ciddi şekilde hakim olduğu, ciddi şekilde yatırım yaptığı Türkiye pazarında Xiaomi'nin daha önce farklı pazarlarda elde ettiği başarıyı kolayca yakalaması çok kolay görünmüyor. Daha ilk yılında birinci yaşında Qualcomm'dan yatırım alan Xiaomi takvim yaprakları 2014'ü gösterdiğinde özel ve aynı zamanda gizli bir arge ekibi, mühendislik ekibi kurdu. İsmi de Pinecon'du. Buradaki ekibin tek bir amacı vardı. Xiaomi'nin işlemcisini tasarlamak. Ekip çok sıkı bir çalışmanın sonucunda 2 yıldan kısa sürede Xiaomi'nin ilk mobil işlemcisi olan Surge S1'i hazır edip üretimine başladım. İlk defa Xiaomi'nin orta seviye telefon pazarı için geliştirdiği Mi 5C modeliyle alınan işlemcim orta seviye özelliklere sahipti. 64 bit ve 8 çekirdekliydim. Çekirdeklerin tamamı ARM'ın cortex a 3 tasarımını baz alıyordu. Xiaomi'nin kendi performans sonuçlarına göre örneğin Antutu testinde Qualcomm ve Mediatek gibi rakiplerinden hızlı olmak başarıyordu. Özellikle Snapdragon 625'ten. Xiaomi yakından takip edenler bilir. Özellikle Snapdragon 625'i şu an bir kadar yoğun olarak, şu an bir kadar çok modelde kullanan bir başka üretici olmadı. Xiaomi çok daha yüksek performans vaat eden ikinci nesil mobil işlemcisini bitirmiş olsa bile piyasaya sürmedi. Bir yanda Qualcomm ortaklığı öte tarafta ise donanım satışından sadece %5 kar marjı hedefi Xiaomi'nin elini kolunu bağladı. Çünkü özellikle mobil işlemci geliştirmek uzun süren, sabır ve ciddi yatırım gerektiren bir alan olduğu için finansal zorluklar gerçekten çok fazla. Ortaya çıkan tüm bilgiler Xiaomi'nin kendi işlemcisini geliştirmekten vazgeçtiğini işaret ediyor. Edindiğim bilgilere göre Xiaomi işlemci geliştirmekle sorumlu olan mühendislik ekibini yeni nesil radyo frekans teknolojileri ve Bluetooth low enerji konularına kanalize etmiş durumda. Burada yapılacak çalışmalar şirketin diğer ürünleri için de son derece önemli. Madem ekosistem dedik, önce ekosistem ne demek? Bundan başlayalım. İki temel başlıkla konuşabiliriz. Bunlardan ilkim, ekolojik olarak canlılar ve onları kapsayan cansız çevrelerin ilişkilerindeki süreklilik arz eden sistem. İkincisi ise bir iş modeli olarak ekosistem. John Moore tarafından 90'ların başında ortaya atılan bu terim bugün özellikle yeni nesil teknoloji dünyasının vazgeçemediği ifadelerden bir tanesi. Buradaki ekosistemde kullanıcılar ve cihazlar arasındaki etkileşimi baz alacak olursak eğer, bağlantılı dünyada ürünlerin başarısı daha kapsamlı bir birlikteliğe bağlı. Bu noktada sık sık karşımıza çıkan örnek hatırlatılabilir. Yüksek çözünürlükte örneğin 8K bir televizyonun başarısı sadece kendisi değil aynı zamanda içerik yaygınlığı, stüdyoların o içeriğe nasıl baktığı ve bazı başka değişkenlerle alakalı. Bunun farkında olan Xiaomi kendi ekosistemini diğer hiçbir teknoloji firmasında olmayan bir stratejiyle oluşturdu. Alman gereken girişim satın al, destek olman gerekeni destek ol ve hepsini aynı mağazada aynı cihazlarla konuşacak şekilde kurgulan. Hatta bunun ötesine geçen şirket kim ürünlerde bizzat müşterisini merkeze alarak hayatın diğer alanlarında da ona ulaşmayı ve bu sayede kendi ekosistemini sadık bir üyesi haline getirmeyi hedefliyor. Bakın şimdi izleyeceğiniz görüntüleri korona salgını henüz Çin sınırları içerisinde yeni yeni anlaşılırken Ocak ayının ortasında Konya'daki Mi Store mağazasına çektim. Gelin birlikte göz atalım. Yine daha önce bir Mi Store'da görmediğimiz ürün grubu var. Nedir bu? Mesela telsizler. İşte farklı durumlarda iletişimi sürdürebilmek ya da bir takım aktivitelerde gruplar arasında iletişim sağlayabilmek adına telsizliğin çok geniş bir kullanım alanı hala var. Dolayısıyla Xiaomi'nin de bu konuda çeşitli ürünleri var. Kendi ekosistem dünyasında sunduğu. Mesela 2.190 mAh kapasiteli bir bataryası varmış ve dizaynı bence oldukça hoş görünüyor. Son derece minimalistik ama bir o kadar da teknolojik bir tasarıma sahip. Güzel olmuş, hoşuma gitti. Mesela bir tamir seti var yine burada. Bunları daha önceki mağazalarda görmüştük. Bir de benim daha önce başka bir mağazada görmediğim ürünler. Kalem piller. Renk, renk tasarımları var. Xiaomi yine değişik tasarım ürünleri bulmuş ve ekosistemine eklemiş. Bu ne abi? Havlu mu bu ya? Çanta galiba, üçlü çanta. çanta. Bez çantaya benziyor. Ama 60 yazıyor. Sanki tamam, çöp torbası var abi bu. Çöp torbası gibi bir şey, evet. Ama Bence bunu şey Acaba bu ne? Ama şu Acaba bu... bu ne? Ama Mijon, Xiaomi'nin ekosistemli bir ürün grubu. Zannedersem çöp poşeti. Ama zannedersem çöp poşeti. <laughs> İçinde içinde 60 tane var galiba. Fiyat performans ürünü oluyor mu bilmiyorum. Şu an Türkiye'de satılan çöp torbalarının fiyatları. Battal boylar 17 lira. 17 lira. Hele bir de onların kokulları falan var biliyorsun değil mi? Çilek kokulu, limon evet, kokulu, evet. elma kokulu falan onlara gidince fiyatları iyice artıyor. Ama Bakmak lazım. Ama aslında. Hesaplamak lazım artık. Bazen de biliyorsun onunla o çöp poşetlerini büyük boy tercih ediyorsun ama çöp kutun küçük olduğu ortaya tuhaf bir görüntü çıkabiliyor. Yani evet. kutunun boyu da neyse ona uygun olanı almak lazım Şu sanırım. Aha bak bu bak bu su buharlaştırıcı bu özellikle böyle kullanışım bunu birisi kullanmıştır vesaire. Şimdi Çin'den direkt kullanılmış mı geldi acaba? Korona virüsünün olmayalım. Erdi kaybediyoruz. Ya bu aslında bu. Yani ne işe yarıyor? Bunu şuradan abi Buradan abi gerekli materyali koyuyorsun. Daha sonrasında çalıştırıyorsun bunu. Şurada zaten pil var. Pille çalışıyor evet. Bırak bunu abi. Bunu koy olabilir mi? Abi sıvı savunur. Rahatsızlıkları yakalamamak için yapmamız gereken en temel şey de bol bol elimizi yıkamak. Hatta dezenfekte etmek. Ona uygun bir ürün var. İşte çöp moşeti var. Sıvı buharlaştırıcı var. Ve burada da bol bol elini yıkadıktan sonra ellerini kurulayabileceğin bir havlu var. Xiaomi marka havlu. Tamam hocam hangisi daha cazip geldi? Ben de aynı fikirdeyim. Burada bir ateş ölçer var. kış mevsimindeyiz. Hepimiz hastalanabiliriz. Özellikle tabii ki çocuklar bu konulara çok daha hassas. Dolayısıyla burada bir ateş ölçer var. Her eve lazım aslında. Bunların burada tabii ki koltuk altından ölçüm yapan versiyonu da var. Az önce ne dedik? Koronavirüs dedik. Yüksek ateş. Mesela orada da yine takip etmemizi yarayan farklı ürünler var. Burada da yine power powerbankler var. Daha önce gösterdiğimiz Redmi marka olanlar var. 20 bin mAh'lik var, 10 bin mAh'lik var. Xiaomi'nin kendi yine markasını taşıyan modelleri var. Şu modelin mesela en büyük özelliği kablosuz şarjı desteklemesi. Şu üstteki özel alana kablosuz şarjı destekleyen bir telefonunuz varsa koyup direkt şarj edebiliyorsunuz. Düşünsenize bir şirket aynı marka altında telefon da satıyor bavuldan. Ekosistemin aldığı firmaların temizlik ürünlerine kadar pek çok ürünü kendi mağazalarına getirebiliyor. Bu diğer firmalarda olmayan bir kapsayıcılık. Xiaomi'nin rekabet çerçevesinde fark yaratan bir başka özelliği ise topluluk odaklı olması. Mi fanları, Mi kullanıcıları ve Mi meraklıları şirket tarafından sürekli gündemde tutuluyor ve Xiaomi'nin yöneticileri sosyal medyada Mi fanlarıyla sürekli interaktif olmaya özen gösteriyor. Bu yöntem aynı zamanda bir liderlik modeli oluşturdu. Steve Jobs'u tak farklı söylenen Lei Jun Çin'de popstar gibi karşılanıyor. Bugün Huawei ve OnePlus gibi firmalar da bunu yapıyor olsa bile yöneticisini bir nevi topluluk lideri haline getirmeyi başaran belki de ilk firma Xiaomi. Lejunun Çin'in sosyal medyası olan Weibo'da 10 milyonlarca takipçisi ve attığı binlerce mesajı bulunuyor. Örneğin Oppo ve Vivo gibi markalar yıllarca sözlü bir kural olarak yöneticilerin ikinci planda kaldığı, öne çıkmadığı ürün tanıtımları yaptı. Ancak ne var ki marka sadakati ve kullanıcıların heyecanı onu ortak olacak bir lider arayışına beraberinde getiriyor özellikle son dönemde Oppo tarafındaki tanıtımlar şirket içerisinde bir dönüşümün başladığını gösteriyor. Aslında kardeş firma olan OnePlus bu konuda zaten iyiydi. Şimdi çatı firma olan Oppo'da da bu dönüşümü gözlemlemekteyim. Liderlikten bahsetmişken bir iki notum daha var sevgili arkadaşlar. Bugün Legion'dan bahsediyoruz ama aynı zamanda Xiaomi'nin bazı başka eş kurucuları daha bulunuyor. Ve onları araştırdığınız zaman aslında çoğunun Amerikalı şirketlerde, Google'da, Microsoft'ta ve Qualcomm'da çalıştığını ve yıllarca Amerikan şirketlerinin ciddi tecrübe kazandığını görebilirsiniz. Dolayısıyla Xiaomi'nin temellerini atan ekip teknoloji dünyasının merkezinde çalışmış ve uzun vadeli plan, vizyon yapabilme yeteneğine sahip olan gerçekten tam donanımlı bir ekip. Legion ile ilgili bir notum daha var. Onu da söyleyeyim isterseniz. Şu an ekranlarınıza geldi zaten görüntü. Kendisiyle yıllar önce Hawaii'de düzenlenen Qualcomm'un Snapdragon teknoloji etkiliğinde tanışma ve fikirlerimi paylaşma şansı yakalamıştım. Dolayısıyla böyle bir özel durumum var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim dostlar. Sevgili dostlar bu video hoşunuza gittiyse ve buna benzer daha fazla içerik üretmemi istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Aynı zamanda Sosyal medyada Twitter'da ve Instagram'da Erdoğan'ı ya da efikselliği yazarak bana ulaşabilir. Arz ederseniz takip alabilirsiniz. İyi ki varsınız. Vaktinize sağlık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.